Herkese merhaba. LGS'ye hazırlık maratonunda yine beraberiz. Bugünkü konumuz Türkçenin bel kemiği, cümlenin ta kendisi. Cümlenin ögeleri deyince biraz kafanız karışıyor olabilir ama bugün bütün o karışıklığı bir kenara atıyoruz. Sadece iki ana kahramana odaklanacağız. Özne ve yüklem. Hazırsanız başlayalım. Pekala, hadi şöyle bir düşünelim. Bir cümlenin kalbi, yani o olmazsa cümlenin var olamayacağı o en temel parça nedir sizce? Aslında cevap sandığınızdan çok daha basit. İşte o sorunun cevabı tam da bu. Her cümlenin tıpkı bir bina gibi üzerinde yükseldiği iki tane ana direği var. Biz bunlara temel ögeler diyoruz. Eğer bu direkler olmazsa o bina çöker. Yani cümle diye bir şey kalmaz ortada. Peki, madem iki tane direğimiz var, işe hangisinden başlayacağız? İşte size ilk ve önemli kural. Her zaman yüklemi bularak başlıyoruz. Biz ona boşuna cümlenin kralı demiyoruz. Çünkü bütün diğer ögeler krala, yani yükleme sorularak bulunur.
Milli Eğitim Bakanlığı'nın tanımı da çok açık bakın. Yüklem, cümledeki işi, hareketi, yani kısacası cümlenin bütün derdini anlatan, yargıyı bildiren kısımdır. Ve unutmayın, bu kural asla değişmez. Yüklem yoksa cümle de yoktur. Bu kadar net.
Şimdi dikkat! Öğrencilerin en çok zorlandığı yerlerden birine geldik. Yüklemi hep sonda duran tek bir fiil zannetme hatasına düşmeyin. Bakın, yaparım bir fiil doğru ama güzeldi bir isim, o da yüklem. Hatta arabanın bagajındaymış ifadesi bir isim tamlaması ve o da bir bütün olarak yüklem. Yani yüklem farklı kılıklara girebilir. Aman ha, kelime gruplarını, tamlamaları asla bölmüyoruz.
Ve işte size altın değerinde bir tüyo. Yüklemi bulmak için sihirli bir soru yok. Yani bir formül aramayın. Ne yaptı diye sormak bazen işe yarar ama her zaman değil. Asıl mesele cümlenin anlamını tamamlayan, yargıyı sırtlanan kelimeyi ya da kelime grubunu hissetmektir. Kendinize şunu sorun. Bu cümle bana ne hükmü veriyor? İşte o cevap yüklemdir.
Harika, kralı yani yüklemi bulduk ve tahtına oturttuk. Şimdi ne yapacağız? Tabii ki krala doğru soruları soracağız. İşte şimdi ikinci temel ögemiz olan özneyi bulmaya geçiyoruz.
Peki bu özne dediğimiz şey ne? Aslında çok basit. Yüklemde belirtilen işi kim yapıyorsa özne o. Eğer yüklem bir durum bildiriyorsa, o durumda kim veya ne bulunuyorsa işte o da öznedir. Kısacası cümlenin başrol oyuncusu.
Geldik hatasız özne bulma yöntemine. Sadece iki adımda, çok basit. Ama altını kalın bir çizgiyle çiziyorum, sırası inanılmaz önemli. Kural 1. Önce yüklemi bul. Kural 2. Bulduğun o yükleme dön ve sor. Bu işi yapan kim ya da bu durumda olan ne?
Hadi gelin bu yöntemi hemen basit bir örnekle test edelim. Ne kadar kolay olduğunu kendiniz görün. Cümlemiz şu. Çocuklar bahçede neşeyle koşuyor. Haydi bakalım adımları uygulayalım.
İşte analizimiz. Adım 1, ne yapıyorduk? Yüklemi buluyorduk. Bu cümledeki iş, hareket ne? Koşuyor. Tamamdır, kralımız bu. Adım 2. Krala hemen sorumuzu soruyoruz. Koşan kim? Cevap anında geliyor. Çocuklar. Gördünüz mü? Özne tam karşımızda. İyi de ne olacak ki sırayı karıştırsak diye düşünenler olabilir. İşte o düşünce LGS'de sizi en kolay tuzağa düşürecek olan şeydir. Gelin size o çok meşhur hatayı, o tehlikeli tuzağı göstereyim.
Şimdi ekranlarınıza çok ama çok iyi bakın. Bu slide konunun en kritik noktası. Cümlemiz basit, kalemi kaybolmuş. Şimdi aceleci davranıp yanlış yöntemi uygulayalım. Hemen soralım, neyi kaybolmuş? Cevap, kalemi. Ha, neyi sorusuna cevap verdi, o zaman bu belirtili nesnedir deriz ve soru gider. Yanlış. Şimdi geri saralım ve doğru yöntemi uygulayalım. Kuralımız neydi? Önce yüklem. Cümledeki yargı ne? Kaybolmuş. Harika. Şimdi yükleme doğru soruyu soralım. Kaybolan ne? Cevap, kalemi. Gördünüz mü? Doğru soruyu doğru yere sorduğumuzda kalemi kelimesinin nesne değil, bizzat o durumda olan varlık yani özne olduğunu anladık. İşte bu yüzden sıralama hayat kurtarır.
Tamam, özneyi nasıl hatasız bulacağımızı öğrendik. Şimdi bir de bunun çeşitleri var. Sınavda soruluyor mu? Elbette. O yüzden hadi LGS için hızlı bir tekrar yapalım.
Üç tür öznemiz var. Hepsi de çok basit. Birincisi gerçek özne. Adı üstünde, cümlenin içinde apaçık yazıyor. Aydın anlatacak. Anlatan kim? Aydın. Orada duruyor, görüyorsun. İkincisi gizli özne. Bu biraz hayalet gibi. Cümlede yazmıyor ama biz yüklemdeki ekten kim olduğunu anlıyoruz. Anlatacağım. Kim? Tabii ki ben. Üçüncüsü de sözde özne. Bu en ilginci. Bu konu anlaşıldı. Yahu konu kendi kendini mi anladı? Hayır, işi yapan belli değil. İşte böyle durumlarda işten etkilenen varlık, yani bu konu özneymiş gibi davranır. O yüzden adı sözde.
Evet, yavaş yavaş toparlıyoruz. Şimdi bütün bu anlattıklarımı tek bir cümleye sığdıracak, LGS'de size puan kazandıracak o altın kuralı açıklamaya hazır mısınız?
İşte kural bu kadar basit ve net. Büyük harflerle aklınıza yazın. Önce yüklem, sonra özne. Bu sadece özneyi bulmak için değil, diğer bütün ögeleri bulurken de kullanacağınız sihirli bir anahtar. Bu sırayı asla ama asla bozmuyoruz. Anlaştık mı?
Harika bir iş çıkardık. Artık bir cümlenin temelini nasıl atacağımızı, o binanın ana direklerini nasıl sağlam dikeceğimizi çok iyi biliyoruz. Yani temelimiz artık sapasağlam. Peki bu sağlam temelin üzerine nesne, tümleç gibi diğer katları nasıl çıkacağız? İşte bu da bir sonraki maceramızın konusu olsun. Şimdilik bu bilgileri iyice sindirin ve bol bol pratik yapın. Hepinize başarılar.